Herr Bergmann, wie ist die
Enerji konusunda son durumumuz nedir?
Lage? Können wir, glaube ich,
Neumünster'deki enerji ihtiyacının karşılanacağını garanti edebiliriz. Ancak fiyatlarda çok önemli bir artış olacağını hesaba katmamız gerekiyor. Kışı hep birlikte atlatabilmemiz için buna zamanında hazırlıklı olmalıyız.
Jetzt frühzeitig darauf reagieren, dass wir alle gemeinsam gut durch den Winter kommen.
Yükselen fiyatlardan herkes etkileniyor ve etkilenecek. Ben bile şimdiden nasıl tasarruf edebileceğimi düşünüyorum.
Gasversorgung.
Örneğin dairemde oda sıcaklığını bir derece düşürürsem ayda 20 euro tasarruf edebilirim. Yani ekonomik olarak çok fazla etkilenmemek için hepimizin enerji tüketimimizi nasıl düşürebileceğimizi düşünmemiz gerekir.
Wenn Sie fragen, welche Empfehlungen wir als SER an unsere Kunden geben, zweigestaltig.
Müşterilerimize önerilerimiz iki yöndedir. Şahsi tüketimlerini azaltmaya çalışmak ve gelecek yıl sürpriz ödemelerle karşılaşmamak için şimdiden mevcut aidatlarını yukarı doğru çekmek olacaktır.
Die eine Empfehlung ist sicherlich im Bereich zu sagen, dass kleine Maßnahmen relativ einfach umsetzbar.
Welche praktischen Tipps haben Sie in petto für den Verbraucher?
Önce ısıtma sistemlerinizin ayarlarını kontrol edin veya uzman bir şirkete kontrol ettirin.
Ich würde mir als erstes, ich würde als weiteres,
Evinizde gereksiz olarak yanan ışıkları kapatın, ocak ve fırın kullanımınızı asgariye indirin, Noel ve yılbaşı ışıklarının miktarını azaltın gibi tavsiyeler verebilirim.
man das
Sie haben das Thema gerade schon ist jetzt ein bisschen Kaffeesatzleserei.
Tüketici için sonuç ne olacak? %50'den fazla bir fiyat artışı olacağını düşünüyorum.
Sie haben die Stadt
Şehrin enerji tasarrufuna yönelik 6 maddelik planınızı açıklar mısınız?
entwickelt, Wie sieht dieser Plan aus, um Kosten?
Eylül ayında sokak lambalarını 15 dakika geç yakıp daha erken kapatacağız. Böylece 15.000 avro tasarruf edeceğiz. Belediyemizdeki tüm odalarımızda sıcaklığı 20 dereceye indireceğiz. Kaloriferleri yakmaya Ekim ortasında başlayıp daha erken kapatacağız. Muhtemelen Noel veya yılbaşı gecesi boyunca bazı resmi binaları tamamen kapatacağız ki onları ısıtmak zorunda kalmayalım. Ancak kreşlerde ve okullarda herhangi bir kısıtlamaya gidilmeyecek. Noel'de çarşıda kurulan buz pateni pisti ise iptal edilecek ve belediyenin yüzme havuzundaki sıcaklık düşürülecek.
Kommt ein strenger Winter unabhängig von den Temperaturen?
Sıcaklık ne olursa olsun sert bir kışla mı karşı karşıyayız? Evet, kesinlikle. Şehirdeki birçok insan sıkıntı yaşayacak ve bu sosyal bir sorun haline gelecek. Bu yüzden çağrımı tekrarlıyorum. Elektrik ve yakıtta tasarruflu olun. Buna rağmen maddi sıkıntıya düşen herkes lütfen Jobcenter'a veya belediyemize başvursun. Çözüm bulmaya çalışacağız.
Schönes Schlusswort, vielen Dank.
Dankeschön.